Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DSL'nin ikinci bölümündeyiz. Baktım en çok izlenen videom DSL. O yüzden ben dedim ikinci videosunu da çekelim. Hadi başlayalım. Bugün lig maçı yapacağız arkadaşlar. Pro Lig, Manchester City. Evet, başlıyoruz. Ayarlar. Tamamdır. Zorluk normal, güzel. Son iki maç. Evet. Aston Villa ile maç yapıyoruz. Evet. Ve başladık arkadaşlar. Faul. İyi. Bak şimdi. Ya çok güzel gol olurdu gol olsaydı. Hayır, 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 hayır. Neyse tamam. Hey! Aa, taça gidiyor top. Tamam, taça gitmedi. Evet. Hey! Koş, koş. Vur gol! Gol! Muhteşem bir gol. 3 kişinin arasından sıyrılıp gol attık. Efsane bir çıkıştı. 3 kişiymiş, 2 kişi ve efsane golümüz. Top aldık. Onlar aldı. Evet, koşuyoruz. Koş, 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 koş. Geç, geç. Hayır.
Kırmızı kart verir kesin. Sarı kart verdi. Güzel. Güzel sarı kart. En azından kırmızı kart yemedik. Evet. Aldık topu, aldık topu, koş. Koş. Koş sakın. Sakın. Koş. Ay. Aa! Tamam. Tamam, iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Top almamız lazım. Oo, güzel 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 güzel. Havadan pas, havadan pas. Vur. Vur. Aga be. Gol olmadı. Üzüldüm. Evet. Vur. Keşke fulleseydim, gol olurdu bu sefer belki. Evet. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vur vur vur. Vur. Gol! Efsane bir gol! Gol! Efsane! Gole bittim. Gole bittim. Efsane, kalecinin yanından geçti. Bu maçın en iyi golü buydu. Nasıl bir gol atarsak atalım. Bu maçın en iyi golü buydu. Ya kaleci sektirdi. Tamam, ilk yarı bitti. Sonraki devre 2-1. Üzgün yolladık onları soyunma odalarına. Hadi bakalım ne verecek? Kart vermedi. Güzel. Oh, tuttuk. Aa, keşke az tıklasaydım biraz. Güzel sıyrıldık oraya kadar ama. Olmadı be. Böyle olmadı. Koşuyoruz. Hoppala. Hayır. Ya değmedim bile. Haydi. Koş.